Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, içeride karışıklık devam ediyor. Siyasal karışıklık tabii ki ekonomiye de etki ediyor. Diğer taraftan dövizle ilgili açıklamalar da gelmeye devam ediyor. Hem döviz hem de faiz kararıyla Almanya merkezli Commerzbank Türkiye ekonomisine ilişkin yıl sonu döviz kuru tahminlerini güncelledi. Banka diyor ki 2025'in sonunda dolar TL kuru 44, Euro TL kuru ise 51 lira olacak diyor. Tabii bunda kur baskısının hem iç piyasada fiyatlara hem de yatırım eğilimine etkisi olabileceği yorumlarını da yapıyor. Tabii bununla birlikte MÜSİAD Başkanı'ndan da bir açıklama geldi. O da diyor ki yıl sonu dolar beklentileri ihracatçı açısından 45'in altına düşmemesi gerekiyor. Faiz için de faiz indirimi Temmuz'da değil, eğer Eylül'de gerçekleşirse çok geç olur diyor. Peki bu cümlenin Türkçe meali ne? Yani daha net nasıl açıklanabilir? Herhalde onu Bayram Bey anlatır bize. Diğer taraftan tabii küresel piyasalarda tarife gündemi var. Amerika şimdi de Japonya'ya gümrük vergisi uyguladı. %25'lik bir gümrük vergisinden bahsediliyor. Ve altın tabii konuşmazsak olmuyor. Baktığımızda Çin Merkez Bankası Haziran ayında da altın rezervlerinde alım yaparak bu alandaki seviyesini 8. aya taşıdı. Dünya Altın Konseyi verileri de var. Onları da konuşacağız. Bu kadar altın topluyorlar. Tabii sadece Çin değil, diğer merkez bankaları da altın topluyor. Uzmanlar diyor ki bu eğilim sadece ekonomik değil, jeopolitik stratejinin de güçlü bir parçası diyor. Peki altın yoluna nasıl devam edecek? Ona da bakacağız. Başlayalım o zaman. Merhaba, hoş geldiniz Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, isterseniz kurlarla başlayalım. Hem Commerzbank'ın tahminlerini söyledim, hem de MÜSİAD Başkanı'nın açıklamalarını söyledim. Hem 45 olsun diyor en az, ihracatçı açısından gerekiyor diyor. Bir de faiz indirimi için önceden de bir açıklama yapıyor. Eylül'de olursa çok geç olur, bu ay yapın diyor. Ne demek istiyor?
Şimdi iki tane şey var. İkisi de carry trade'i aslında yönlendiriyor. Şimdi olması gereken kur, niye göre olması gereken kur? Şimdi bu soruların cevabı önemli. Niye 44'te 45 değil, 48 değil veya 42 değil? Bu tamamen Commerzbank'ın yaptığı açıklama. Eğer diyor üstü örtülü olarak 44'ün üzerinde bir artış olursa carry trade'de de döviz bulamazsın demek. Tersten okuduğunuz zaman, tamam mı? Çünkü dolardaki artışı düşük tut ki ben TL faizini yüksek tut. Aradaki farkı ben carry trade olarak müşterilerime vereyim. Tutabilirler bence zor, açık söyleyeyim. Yani 44 lirada tutmaları kuru çok zor.
Açıkçası isterseniz. Niye zor? Bugün bile Merkez Bankası piyasaya inanılmaz müdahale ediyor. Çünkü yarın Türkiye'de neye uyanacağınızı bilmiyorsunuz. Onun için Türkiye'de haftalık en fazla bir aylık tahmin yapabiliyorsunuz. Öteki tahminlerde hepsinden yanılıyorsunuz Türkiye için. Çünkü bu hafta sonu siyasette herhangi bir gelişme olup olmayacağını biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Bilen varsa söylesin. Bilmiyorsunuz. Bakın şöyle söyleyeyim size Ebru Hanım. Geçtiğimiz Perşembe günü 5 büyük bankadan bir tanesinden bana teklif geldi. Dedi ki size dedi %3.69'luk faizle, yani yıllık %73'le size kredi verelim dedi. Miktarını söyleyeyim. Aynı banka pazartesi sabah tekrar mesaj geçti. Dedi size de 4.46 ile %88.15'le kredi vermek istiyoruz. Şimdi ne olmuş? 15 puan birden artmış. Bak aynı kişi. Bankadaki şeyim vesaire hiçbir şeyim değişmedi. Aynı kişi verdi. Bir anda faiz siyasal krizden dolayı hafta sonu ki siyasal krizden dolayı faiz 15 puan artmış. Maliyeti düşünebiliyor musunuz? 15 puan. Müthiş bir rakam. İşte şunu bile görmek istemiyor Ankara'dakiler. Çünkü cebindeki parayı saymayı bilmeyen dünya kadar insan var Ankara'da belli ki. Bu paraları nasıl kazandığını bilmiyorlar. Ve onun için harcıyorlar. Hadi bir ikinci cümle de bütçeyle ilgili bütçe rakamları da açıklandı ilk 6 ayda. Faiz giderleri %96 artmış. %96. Çünkü vergiden falan toplayamadığın parayı gidiyorsun borçlanmada dayanıp geçiyorsun. Ne yapıyorsan borçlan <laughs> faizini yüksek.
Evet.
Şimdi burada diyor ki ya Merkez Bankası faiz düşürsün o zaman hazine ucuz borçlansın. O zaman da enflasyon patlıyor, fatura yine sana çıkıyor. Biraz insanların bazı şeyleri anlamaları gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Merkez Bankası'nın faiz düşürmesi senin cebinden çıkarıp para azaltmıyor. Bilakis artıyor enflasyonda. Mesela bunların anlaşılması gerekiyor. Nakit açığı %29 artmış. Bütçedeki giderlerdeki sapma %17 puan. Nereden çıkarıyoruz? Gayet basit. Bütçe açığı, yıllık bütçe açığının %67'sini ilk 6 ayda gerçekleştirmiş. %50'sini değil. Yılın yarısı %50'si 17 puan sapmış giderlerimiz. Şimdi harcamaya olukla devam ediyoruz. Oluk gibi inanılmaz para harcıyoruz. Dolayısıyla tasarruf sıfır, faiz giderleri artıyor. Bunu nasıl karşılayacağız? İçeride ticarette sonra vergi toplayamıyoruz. Nasıl karşılayacağız bunu?
Evet.
<laughs> Borçlanmaya karşılayacağız. Ya enflasyon salacak ya borçlanmaya. Dolayısıyla bütün bunları topladığınız zaman bunun faizin düşmemesi ama kurun da artmasını gerektiriyor. Eğer faizi düşürüp kuru artırmazsa Çok dolar yakarsın. Çok açık söylüyorum. Çok dolar yakar Merkez Bankası. Şu anda yakıyor. Çok da dolar yakar. Ve uzun bir aradan sonra ilk defa Merkez Bankası dünkü açıklamalarını gördük. Doğrudan bile, bırak dolaylı müdahale, doğrudan bile müdahale etmek zorunda kalmış.
Evet.
Piyasada. Şimdi bunlar çok önemli gelişmeler. Dolayısıyla bütün bu gelişmelere baktığınız zaman bir de MÜSİAD tarafı var işin. Commerzbank'ta MÜSİAD'a geçiyorsun. MÜSİAD ne diyor? Hem faiz düşür, kuru da sallıyor.
Evet.
Faiz düşür, kuru sal. Önce kurun olması gereken yer niye 45 liraya? Commerzbank 44 diyor, bunlar 45 diyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi niye 45 lira abi? Bana bir izah etsin. Niye 45 lira? Neye göre 45 lira? Şimdi mantığı yok. Ya bir şey isterken derse ki şu nedenden dolayı 45 lira olması lazım. Akıllı, iktisadi, matematiksel bir rakam koyarsın. Dersin ki şu şu nedenlerle bu. Faiz de şu sebeplerden de düşmesi lazım. Matematiksel, ekonomik etkenleri var mı? Yoksa sırf piyasa koşullarına göre vereceksin.
Hı hı.
Şimdi buna bakman lazım. Şimdi finansçılarla iktisatçılar farklı şey düşünür. Biz farklı şey, biz uzun vadeli projeksiyonlar yapıyoruz. Finansçı o gün trade edeceği için faiz çıkarsa şunu yaparım, düşerse bunu yaparım diyor. Biz o değiliz.
Evet.
İktisatçılar daha farklı. Dolayısıyla burada açıklamalara çok dikkat etmek lazım. 44, 45, %10 bundan sonraki %10 da öyle olsun. Carry trade'de döviz gelsin. Carry trade'de verdiğim faizi nasıl çıkaracağım diye sayın müsiadçılara sormak lazım. Anladın mı? Sormak lazım. Faizi işte Eylül değil, Haziran'da mutlaka düşmesi, Temmuz'da mutlaka düşmesi lazım. Ya düşürelim o zaman. Ha düşürün o zaman. O zaman dövizi nasıl tutacaksın? Dolayısıyla Türkiye şu an politikasızlık yaşıyor. Şu an Türkiye'de politika falan yok. Herkes kafasına göre çalıp oynuyor. Bütün ekonomi dünyası. Herkes kafasına göre çalıp oynuyor. Komedi ya bakın. Hadi onu da dokunayım. Bugün şeyler de var. Sosyal medyada da çok etkili etken. Kuyumcular Odası Başkanı kalkıyor. Diyor ki yani çok yani aklever bir şey. Türkiye'nin diyor yastık altında 500 milyar dolarlık altını var. Bunu ekonomiye kazandıralım. Ama aynı Kuyumcular Odası Başkanı'nın ortaya çıkıyor ki şirketi bir kuruş vergi vermemiş. <laughs> Anladın mı? Ya böyle bir komedi olabilir mi ya? O zaman konuşma kardeşim. O zaman konuşma. Sen yılda milyonlarca dolarlık altın çevireceksin. Bir kuruş vergi vermeyeceksin ama devletin açığını kapatmak için vatandaş kefen parasını koyduğu yastık altından altından çıkaracak. Niye?
Bir kuruş vermediği için kendi vermediklerini kapatmak için böyle cümleler kuruyorlar.
Evet ya böyle bir saçmalık olabilir. Ya kimse ne dediğini bilmiyor. Öyle bir ekonomi şeyde yaşıyoruz ki kimse ne dediğini bilmiyor.
Bakın bugüne kadar en doğru söz neydi biliyor musunuz? Merkez Bankası Başkan Yardımcısının söylediği bir söz vardı. Ekonomik dengeler arasında bütün bağlar kopmuş.
Evet.
Tabii bu bağlar hala kopup kurulmuyor, kurulamıyor. Ha, kurulamıyor. Şimdi Amerika'da bir açıklama var. Açıklama değil mi? Devlet tarafından değil aslında. İktisatçıların yaptığı bir açıklama var. Çok doğru bir açıklama. Diyor ki Amerika'daki siyasiler inanılmaz soluk gibi para harcıyor. Bu nedenle Amerikan doları değer kaybediyor diyor. Enflasyon yükseliyor. Değer kaybetmesi demek enflasyon demek değil. Değer kaybı paranın satın alma gücünün düşmesi demek. Enflasyon da fiyatların artması demek.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Birbirine çok yakın terimler. Diyor ki Amerikan doları tarihinde ilk defa bu kadar değer kaybetti. Temelinde ne yatıyor biliyor musun? Amerikan yanlış politikalar yapıyor. Amerika kendi yavrularını yiyor. Kendi yavrularını yiyor. Amerika'yı finanse eden yavrularını yok ediyor. Avrupa Birliği'ni darmadağın. Avrupa Birliği'ni darmadağın etti. Döndü. Orta Doğu'yu darmadağın etti. Döndü şimdi Japonya ve Kore kaldı. Şimdi iş burada zor.
Evet.
Trump bunlara ne diyor? %25 ile %40 arasında vergi koyacağım size diyor. Niye koyuyorsun? Senin şu an en çok borç aldığın ülke Amerika olarak neresi hazine finanse ettiğin ülke? Japonya. Nasıl yapacaksın şimdi? <laughs> Hadi yap bakalım şimdi. Japonya dersin ki ben tamam kardeşim ben bundan sonra Amerikan tahvilleri, hazine tahvillerini almıyorum dersen nasıl finanse edeceksin? Büyük bir sorunlar almışlar. Mesela Çin falan almış. Çin ne varsa çaktı çıktı geçti.
Evet.
İki, Çin'in yaptığı çok önemli şey BRICS ülkelerinin, şimdi yeni yeni rakamlar ortaya çıkmaya başladı. BRICS ülkeleri kendi aralarında yaptığı ticaretin %66'sını yerel paralarıyla yapıyorlar. Çok enteresan. Şimdi o yerel paraların ortak olabileceği bir para birimi, renminbi diye bir para birimi çıkardı Çin.
Euro gibi yani.
Bunun için de arkasını altın,
Avrupa Birliği nasıl eurolanıyorsa onlar da öyle bir para birimi çıkardı.
evet, renminbi diye. Bu ne demek biliyor musun? Amerikan doları bitiriyor demek. Renminbi diye para birimi çıkardı.
Emin Bey, sevgili izleyiciler bunu kaydedelim.
Evet, renminbi çok kullanacağınız, çok duyacağınız Amerikan dolarının yerine geçecek bir para birimi. İşte bu Amerikan dolar aşağı doğru çıkacak. Amerika buna da destek veriyor. Nasıl destek veriyor? Kendi yavrularını yiyerek dolara olan güvensizliği artırıyor.
Evet.
Güveni kırıyor. Ve epey kırdı, daha da kırmaya devam ediyor. Şimdi bir karar alırken bunun etkileri neler olacağını hesaplamak lazım. Şimdi Japonya %25 ile 40 arası vergi koyduğu zaman Japonya almıyorum tahvilleri kardeşim derse ne yapacaksın? Tabii bunun alternatifini hazırlaman lazım. Nasıl hazırlayacaksın belli değil. Dolayısıyla Amerika önümüzdeki dönemde gerçekten 4-5 sene sonra çok ciddi ekonomik krizlerle, bugünküden çok çok daha ağır ekonomik krizlerle karşılaşması mümkün. Amerikan dolarının dünya ticaretindeki kullanımının çok daha fazla düşmesi mümkün. Öyle görünüyor. Büyük olasılıkla öyle görünüyor. Renminbi bile doların yerini alacak gibi duruyor önümüzdeki 5 sene içerisinde Ebru Hanım.
Evet. Zayıf dolar kalıcı gibi görünüyor o zaman. Peki en son olarak da altın diyelim. TÜİK de açıkladı. Altın zirvede, borsa dipte, tabii en çok kazandıran yine altın olmuş. İlk başta da söylemiştim, yani Çin'in hala ısrarla serisine devam etmeye, altın rezervi alımına devam etmesi. Tabii sadece Çin değil dedim, diğer ülkeler de aynısını yapıyor. Biraz da altını anlatır mısınız bize?
Ebru Hanım şöyle, şimdi dünyada bütün taşlar yerinden oynuyor. Az önce anlattım ya, Amerika kendi yavrularını yemeye başladı diye.
Evet.
Tamam mı? Bütün dünyadaki ekonomik sistem darmadağın oldu ve sistem yeniden kuruluyor ama bu sefer Batı merkezli değil, Doğu merkezli kuruluyor. Yani Çin merkezli kuruluyor. Amerika'nın yanında istediği ama sürekli tokatladığı devletler, işte Çin, Kore, Avrupa Birliği ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri de tamamen şeye gitti. 30 tane NATO ülkesi BRICS'e müracaat ettiği ortaya çıktı. Üye olmak için. Çok enteresan.
Evet.
Yani oradaki siyasal güç de gidiyor işte. Yani stratejik dedi, sırf ekonomik değil. Jeostratejik sıkıntı da burada başlıyor Amerika için gelecekte. Dolayısıyla altın bunun için ana mihenk taşı. Nerede mihenk taşı? Hem sistem değişikliğinden güvenli liman lazım.
Evet.
Onun için altına talep artıyor. Diğer tarafta renminbi'yi Çin'in yaptığı açıklamalar yaklaşık 20 gün evvel yaptığı açıklamalarda altına endeksli bir para birimi olarak sunuyor. Şu bu çok önemli. Onun için soluksuz Çin altın biriktirmeye ve altın satın almaya devam ediyor. Bir taraftan Amerika'nın yarattığı güvensiz ortamdan kaçış altına gidiyor.
Hı hı.
Diğer taraftan bunu destekleyen olgu ne? BRICS ülkelerinin başta Çin olmak üzere herkesin yoğun olarak altına talep etmesi. İşte bu altını yukarı doğru itiyor. Bu 5-6 sene daha sürecek gibi görünüyor Ebru Hanım.
Evet. Peki. Bunun da altını kalın kalın çizdik.
Evet.
Tamam, bugünü de böyle kapatıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Yarın görüşmek dileğiyle diyorum.
Rica ederim.
Herkese hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.